Erkan. Gürkan Erkan.
7 asırlık devam eden tarihi Kırkpınar güreşlerine kısıtlama getirilmek istenildiği için, yanlış bir uygulama yapılmak istenildiği için pankart açıyoruz. Kırkpınar güreşleri tarihi bir güreştir, kültürel bir faaliyettir. Bunu kısıtlamaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Şimdi Güreş Federasyonu ve Edirne Belediye Başkanı Kırkpınar Ağası şu uygulamayı yapmak istiyorlar. Kırkpınar'da 40 tane güreşçi güreşsin, diğerleri güreşmesin. 7 asırdan beri devam eden bu güreşlere böyle bir darbe vurmak hiç kimsenin hakkı değildir. Baş pehlivanlar olarak asla bunu kabul etmiyoruz. Güreşimize sahip çıkmak için buradayız. Güreşin sahibi biziz. Baş pehlivanlardır. Yağlı güreşin sahibi baş pehlivanlardır. Çünkü bu işin en iyisini onlar yapıyorlar. Yaptıkları işin en iyisini yapmak için mücadele ediyorlar ve onu da gösteriyorlar. Baş pehlivanlar güreşmeye hak kazanmışlar. Baş pehlivanlığa hak kazanmış bir güreşçiyi sen Kırkpınar'da güreştirmemek için mücadele edemezsin. Hiç kimsenin böyle bir hakkı yok. Onun için baş pehlivan arkadaşlarımız bu işi protesto etmek için pankartla sahaya çıktılar.
Son 10 yıldır her gelen federasyon akşam yatıp gece rüya görüp sabah kalkıp kanun çıkarıyorlar. Ve bu geleneksel olan yağlı güreşlerimize müthiş bir şekilde zarar veriyor. Çünkü bu 6,5 asırlık, bilinen 6,5 asırlık bir gelenek. İslami bir gelenek, Türk geleneği. Bizim elimizde böyle bir mükemmel bir organizasyonumuz var. Böyle atasporumuz var, ecdat sporumuz var. Ve her gelen yönetim hiç baş pehlivanlara Kırkpınar, er meydanı baş pehlivan olmadan olmaz. Baş pehlivan olmadan er meydanı düşünülemez. Baş pehlivanlara hiç danışılmadan, sorulmadan bazı kararlar alıyorlar, kanunlar alıyorlar. Bizim isyanımız buna oldu. Ve Kırkpınar'ı gelenekselliğinden çıkarıp turnuva havasına sokmak istiyorlar. Kırkpınar turnuva değildir. Burası er meydanıdır. Yüreğinde, bileğinde olan pehlivan çıkar güreşir.
Protestonun belki kararlara saygı göstermeyebilirsiniz, belki doğru bulmayabilirsiniz ama güreş sahasında bir protesto yapılması, güreşmeme gibi bir protestonun yapılması yanlış. Tabii böyle protestolar normal, yani pankart açılabilir, şey yapılabilir. Herkesin kendi kararı. İnşallah bugün de burada güzel güreşler olacak yani.
Saat 19'da size 100 kişilik belediyede yemek veriyorum. Federasyondan da gelen olursa, siz de olursa, benim güzel de bir salonum var. Salon da emrinizde olacak. Orada ben çünkü sana söz verdim. Ben dedim ki baş pehlivanlara, ha federasyon da katılırsa ben tarafsızım burada.
Başkanım, baş pehlivanlardan
Ben ev sahipliği. Ya ben onlara söylerim sadece.
bakın ben de söyleyeceğim.
Gelmezlerse ne yapacağım canım?
Ben de söyleyeceğim.
Ha siz kendiniz de iletin.
Baş pehlivanlar sizin değerinizi Kıymetini bildiği için burada güreşmek için
Allah razı olsun. Ben de sizi seviyorum arkadaşlar. Siz olmasanız benim ne şeyim var? Burada bu güreşi bu hale getiren sizlersiniz. Kumluca'da yaptığınız güreşler.
Bize şova ama geç kaldık. Hep birlikte alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Boydak. Beraberlerinde Çığlık Çadır Restoranlarının sahibi Sayın Ramazan Coşanay. Kemer Güreşleri Tertip Komite üyesi Kayan Kaya Başpehlivan ve Nail Kurt Başpehlivanlara hakem heyetimize ikinci ihtarları verilmiştir.
Evet sevgili güreş severler, kıymetli konum ve Seracılık Festivali Yağlı Pehlivan Güreşlerinin güreş ağalığı ihalesi başlamaktadır.
Evet, davullar piyano piyano, davullar piyano. İkinci Abdülhamit Altun, birinci Ekrem Akın. Çok adalet kürsüye. Evet. Yine geleneksel
Asım Çetin Bey takdim ettiler. Üçüncü Güngör Ekin'e Güreş Federasyonu Başkan Vekilimiz Akdeniz Bölgesi Türk Telekom Bölge Müdürü Sayın Serdar Korkusuz, Ekrem Yavuz'un da altın madalyalarını takdim ettiler. Evet, değerli belediye başkanımız Sayın Hüsamettin Çetinkaya, Başpehlivan Ali Gürbüz'ün altın kemerini takdim etti. Coşkuyla alkışlıyoruz. Yine başpehlivanlarımızın kupaları takdim ediliyor. Birinci Ali Gürbüz'ün verildiği, ikinci Recep Kara'ya Kaymakamımız Salih Işık Bey takdim ettiler. Çanakkale Maydos 13. geleneksel Kumluca Yağlı Pehlivan Güreşlerine paydos.
Kumluca güreşi bildiğiniz gibi Kırkpınar'dan önce en büyük güreşlerden birisi. Başkanım da sağ olsun burada uzun süredir en iyi organizasyonu yapıyor Kırkpınar'dan önce. Biz de burada Kırkpınar öncesi kendi durumumuzu görmemek için geldik. Güzel maçlar oldu. Tüm katılan arkadaşlarımızı Finalde güreştim. Recep abi de tebrik ederim. Güzel güreş oldu. En iyi şekilde Kırkpınar'a hazırlandık. Hazırlanmaya devam ediyoruz. Bakalım hayırlısı, nasip kısmet her şey. Hedefimiz altın kemer.
Evet, mikrofonumuz.
İnşallah yeni ağalara hayırlı uğurlu olur. Ben burada güreş ağalık ihalesini 175 bin lira açıyorum.
Eğer ağalık 75 bin lirada açıldı ve güreş ağamız Yörükoğlu Komisyonculuğun sahibi iş adamı Sayın Yasin Çetin'le 175 bin lira. Evet, coşkuyla alkışlıyoruz.
Başkanım yeter mi? Seyfettin abi. Sen Edirne'nin abisisin, abisi. Gülüsün, gülü. Sana 200'ün yanında bir 22 ekliyorum, 22.
Evet, evet, evet. Ağalık Karatepe Er Meydanı'nda güreş ağamız Sayın Yasin Çetin'de, Şaban Çetin'in mahdumunda 222 milyar, 222 milyar coşkuyla alkışlıyoruz.